Merhaba arkadaşlar, bu villalar Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde 15 tane villadan oluşan 8 tane villa satıldı, 7 tanesi kaldı. Bir sitedir. Bir tane villa size sunacağım. Fiyatı 1 milyon 850'den son 2 tane kaldı. Diğerleri 2 milyon 50 bin TL'dir. Arsa büyüklüğünden dolayı fiyat farklılığı oluyor. İçleri aynı, oda aynı, bütün mimari düzeni aynıdır. Birazdan sözlü olarak da size arz edeceğim. Drone görüntülerini böyle videonun başına ekledim. Birazdan size tekrar arz edeceğim. Daha önce de bunları sunmuştum size sevgili arkadaşlar. Zaman zaman tekrar sunuyorum. Fiyat 1 milyon 850 binden son kalan 2 tane, diğerleri 2 milyon 50 bin TL'dir. Sitenin havuz görüntüsü, içerideki peyzaj görüntüsünde böyle drone ile size arz ediyoruz arkadaşlar. İskanı alınmış, tapusu hazır. Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyim. Daha önce bu villayı size gösterdim. Bu villanın güney tarafı, şimdi girişe doğru kuzey tarafında örnek villamızın içinde size göstereceğiz. Taradın mı burayı Furkan iyice? Evet. Videonun biraz da drone görüntülerini ekleyeceğiz ya başına ya da sonuna. Hadi evimize doğru gidelim. Evet, artık burada insanlar oturmaya başlamış. Kısık sesle konuşmak istiyoruz. Rahatsız olmaz. Gerçi bizi seviyorlar. Biz burada verdiğimiz insanlar hepsi de birbirinden değerli insanlar. Ama biz yine de sesimizi kısık tutalım. Evin içine girene kadar. Evin güney tarafını gösterdik. Bir de kuzey tarafını göster. Kuzeyi de göster. Bu salonun sürgülü kapının olduğu yerde doğu taraf, arka tarafta batı taraf, bu taraf kuzey, diğer taraf güney. Evi böyle gösterdik. Kamerayla oynamıyorsun değil mi? Normal hali. Ha, ufaltma falan çünkü çözünürlüğü kötü yapıyor. Sevgili arkadaşlar, villamız işte bu örnek villa. Burada 1 milyon 850'den sanırsam 2 tane kaldı. Diğerleri 2 milyon 50 bin lira falan. Evet, değişik değişik fiyatlar görürseniz de bu adamlar kurumsal. Bunlarda da sembolik bir pazarlık da vardır. Öyle çok dibe vuracak pazarlıklar yoktur. İleride bir abiler daha yapıyor. Onlar da 3 milyon 500'lerden falan, 3200'lerden falan buralarda var. Satıyorlar mı? Satan oluyor. Yani Allah herkesin rızkını ayrı ayrı veriyor. Neyse, şu anda bu adamların fiyatı bana göre uygundur. Mübalağasız. Diğer emsal evlere göre cidden uygun diyoruz. Bu da örnek evdir. 1 milyon 850 bin lira şu anda bir tane var ama daha sonra yükselir. Efendim, bugünkü tarih esas alıp bizi suçlamayın. Bir şu anda gelirseniz bir tane 1 milyon 850 bine alırsınız. Sevgili arkadaşlar, evimize doğru gidelim. Evimize doğru gidelim. Ha, şimdi bu ne var? Üst tarafta havuz var. Üst tarafta havuzu göstersek mi acaba?
Gösterelim.
Heh.
Drone videosunda var.
Drone videosunda varsa sıkıntı yok. O zaman onu ekleriz ve evimize doğru gidelim. Evimize doğru gidelim. Evet.
Evimiz bu. <laughs> Mesela bizim evin güney tarafı böyle, değil mi? Aynı güney tarafı böyle. Kuzey tarafı da değişik. Gel şimdi Allah herkesin rızkını dedim ayrı ayrı veriyor. Benim rahmetli babam, biz köyde kara sapanla çift sürüyorduk. Yani tarla buğday ekerdik, peştemal alırdı böyle. Buğdayı koyardı böyle, tohum serperdi. Böyle peştemalı tutar mısın? Böyle peştemala koyardı buğdayı. Böyle kara sabanla öküzlerle biz çift sürerdik. Tohum ekiyordu ya, böyle atıyordu, diyordu ya Rabbi bu kurda, kuşa, herkesin rızkını ekeceğim tohumda ver. Dolayısıyla biz de ekmeğimiz için çalışıyoruz. Şimdi adam da gelip burada büyük bir ev alacak, 2 milyonluk bilmem ne ev alacak. Bence bizim emeğimize de saygısı olur o insanların. Çünkü o insanlar 2 milyonluk ev alan insanlar bence bir şeyler biliyor. Onu da ben arz edeyim. Birileri biz sunuyoruz drone falan. Arkamızdan gelip bakıyorlar falan. O temsili o yüzden söyledim. Teşbihte hata olmasın. Teşbihte hata olmasın. Ve gel. Gel babacığım. Cemal abinin villaları orada. Hepsi tek başına müstakil. Bakın o ileridekiler tanesi 3 milyon 500. Orayı da biraz ilerlesin, drone ile çekeceğim. Onların her biri havuzu özeldir. Her biri tek müstakildir. Fiyatları 3 milyon 500. Ben orada 7 dönüm geçen yıl bir arsa satmıştım bir abiye. İsveç'te bir abiye 7 dönümü 7 milyona satmıştım. Cemal abi 15 milyon verdi, vermedi. Onu da söyleyeyim. Evet. Geldik. Geldik, geldik, geldik. Sevgili arkadaşlar, bu da evimizin arkası Furkan. Geçen gün çok bazıları diyordu Furkan çok kamerayı sallıyor. Ona göre dikkat et. Burada da arkadaşlar şey yapmışlar. Kapının girişinden önce camla böyle bir şey yapmışlar. Yağmurdan, rüzgardan, tozdan, topraktan korunuyor. Çok da güzel şeffaf cam oldu burası. Ve buradan geldik, geldik, geldik. Geldik. Evet. Değerli insanlar, bu memleket güzel. Umarım sizin bundan daha güzel evleriniz olur ve ben anlatmaya çalışayım. Geldik kapıdan, burada bir vestiyerimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 terek var bunda. 6 terek, 1. 6 tane terek burada var. O burada da vestiyer gibi. Evet arkadaşlar. Bunun adı nedir? Ben vestiyer biliyorum. Portmanto diyenler var, vestiyer diyenler var. Neyse işte. Burada iş görür. Bir şey koymuşlar buraya. Geldik buraya. Böyle gergi tavanımız var arkadaşlar. Burası mutfak. İleride zemin katta bir oda var. Orada da bir banyo var. Didim'in prestijli inşaat firmalarından gerçekten mütevazi, temiz insanlardır. Bunlar Didim'e çok katkıları oldu. Hiç öyle varlıklı insanlar ama hiç böyle baksan hiç de belli etmiyorlar. Hiç paralarını gidip öyle Alman arabalarına, Porsche morşlara veren insanlar da değil. Böyle basit, klasik yaşayan insanlar. Allah bu tipleri var etsin. Çünkü ben dün birine de söyledim. Adam biraz para görüyor, gece hayatı başlıyor, başka başka şeyler başlıyor. Batar gider. Allah kimseyi geldiği yerden soyutlamasın. Dolayısıyla bu adamlar Çocuklar çocuklar, büyükle büyükler. O yüzden bu insanlara toplum olarak ihtiyacımız var. Ben bunu içten söylüyorum. Çok fazla muhabbetim de yok. Ben evlerini satmışım. Faturalı da çalışıyorlar. Evini sattın mı vergini vereceksin arkadaş. Ben de satınca faturalarını kesip verdim. Böyle çalışan adamlar banka gibi. Şu kapıyı kapatayım çarpılmasın. Evet arkadaşlar, bunu da söyledim ve geldik. Burası mutfağımız arkadaşlar. Ayrı mutfaktır. Eşyalı olarak satılık değildir. Bunu 1.850.000 TL'den varsayıp düşünün. Evet. 1.850.000 TL'den varsayıp düşünün. Bu kapı aynı zamanda terasa çıkıyor. Terastan da böyle gösterip bir dönebilir misin Furkan? Evet. Yani adamlar diyor ki kardeşim benim yerimi satıyorsan sen emlakçı mısın? Evet. O zaman faturanı da kes. Vergisini de veriyor. Kendisi de fatura kesiyor. Gerçek beyan da yapıyorlar. Kimse övme anlamında demiyorum. Burası peki nedir? Altınkum'a 3,5 kilometre, İmbat Koyu'na 1,5 kilometre yakınlıktadır. Buranın yıllık aidatları balık tuttun mu ıslanırsın. Çünkü böyle ağ olmak zor değil. Buranın 9-10 lirada yıllık aidatları var. İki bekçi var. Biri gece, biri gündüz. Gececi, gündüzcü bekçileri var. İşte bahçe aydınlatmaları var. Havuz bakımı var. Peyzaj var. Ya şimdi bu lambalar yanacak. Onun parası var. Bekçilerin paraları var, sigortaları var. Efendim havuz var. Yani durum bu. Yıllık işte 15 tane villa her biri 10 lira verse 150 bin TL'de buranın giderlerine gidiyor. Burası mutfak sevgili arkadaşlar. Evet. Gel babacım. Gel. Gel gel gel. Şuraya bir geç. Bir de kapıdan geldik ya, bu vestiyeri mestiyeri bir göster. Arkadaşlar çelik kapıdan geldik. İşte burası mutfak, bu vestiyer. İşte içinde öteberi koyarsınız. Tamam. Dön babam şimdi. Dön. Bu merdiven de yukarı çıkıyor. Yukarıda 3 oda, 2 banyo var. Odanın biri ebeveyn banyoludur yukarıda. İçinde bir de giyinme kabini var. Burada da bir oda var. 4 oda. Burada bir tane banyo gibi bir şey var. Yukarıda da 2 banyo, 3 oda var. Gel babacığım. Gel. Bu oda çalışma odası. Evet. Sevgili arkadaşlar, bura bir temizlik malzemesi konulur. Geniştir, rahattır. Lavabo var, çamaşır makinesi var. Oturma taşı var. Evet. Didim'de doğalgaz yok biliyorsunuz. Didim'de doğalgaz yok. Didim'de doğalgaz yok. Dilerseniz ısı pompası çekersiniz. Altyapısı var. Elektrik boruları çekili. Burada çalışma odası arkadaşlar. Çalışma odası, çocuğunuz varsa burada ders çalışır. Öğretmen de gelir ders verir. Bu fena bir oda değildir. Büyük bir evdir yani. Alt kat çok ferah, büyük. Biri demiş ki koridorlar, ben Instagram'da canlı yayın yapmıştım. 1.50 koridor daha ne olsun. Vestiyer koymuşlar. Ve geldik, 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 geldik. Sevgili arkadaşlar, burası da salonumuz. Salon. Şimdi biz size ne gösterdik? Mutfak, Bir oda, banyo, koridorları gösterdik. Burası da salonumuz arkadaşlar. Kalorifer petekleri de takılmış. Doğalgaz yok. Siz bir gün ısı pompası evinize takarsanız ısı pompasının ucuz olanları var, pahalı olanları var. Kettle gibi suyu çabuk ısıtanlar var, elektrikten güç alanlar, onlar ucuzdur. Ama iklimlendirme, atmosferden de bir şeyler Japon teknolojisi alanlar, onlar pahalıdır. Ama elektriği az yakarlar. Evet arkadaşlar, burası da salonumuz. Furkan dikkat et, buraya ayağın pervaza takılmasın. Evet, burası salonumuz. Alt katta salon, ayrı mutfak, bir oda, bir banyo, WC karışık bir şey var. Evet. Biraz geri git, bu şapkaları da göster. Gece aydınlatmalar falan var ya, süsler. Heh. Arkadaşlar bunlar da süsler, gölgelik, üstüne böyle bir şey de atabilirsiniz. Orası da güzel. Evin önünde sağlık, huzur, keyif, neşeniz bol olsun ama ev güzeldir. Ev güzeldir. Evin fiyatları da bunlar geçen yıl işte uygundu biraz. Dediler oha kim alacak? Türkiye battı, mahvoluyorsunuz, siz ne yapıyorsunuz? Bilmem Suriye oluyor, bilmem ne diyenler, o akıl veren abiler kurban olduğum yani öyle yapmayın. Bak geçen yıl alacaktı adamlar. Biri geldi alacaktı, yok dedi gidişat kötü. Ya gidişat niye kötü olsun? Gidişat kötü mötü olmuyor. Kendinize alın. Gayrimenkul hangi tarihte görülmüş, kim zarar etmiş? Dolayısıyla mesela ben bazen tarihi çok seviyorum. Öyle çok tarihçi gibi de değilim ama bakıyorum arkadaş bu ülke neler çekmiş, o gelmiş, bu gelmiş, şu gelmiş. Kimse de zarar etmemiş. Yani gerçekten etmemiş. Gayrimenkulde hiç kimse zarar etmemiş. Evet. Tabii bizim dedeler Birinci Dünya Savaşı'nda o zaman bile bir şeyler çekmişler. Ta seferberlik, kim bilir neler olmuş. Hala herkes hakkını arıyor. Bilmem ne oluyor. Ronay hoş geldin. Merhaba Ronay Bey. Heh, evet gel. Gel gel gel. Ronay Beycik hoş geldin. Bence Ronay biz ilk önce bu odayı gösterelim.
Olur.
Furkan sen tam git balkona dışarıya. Bu odayı gösterelim. Evet. Ho ho. Sevgili arkadaşlar. Ha orada bir durur musun babam? Bir sonra bir daha bir adım geri git. Arkadaşlar bu yatak odası. Burada giyinmek için bir göz bir şey yapmışlar. Oda mı diyeyim, kabin mi diyeyim. Orada da bir banyo var. Bu yatak odası, bu giyinme kabini, bu da ebeveyn en suite banyo ve geç balkonda bir de dışı da bir daha tara. O dışta.
Havuzu da gösteririz amca istersen.
Ya burayı tara, diğer karşıdaki evleri tara. Evler hepsi aynıdır. Birbirinin ikizidir. Birbirinin ikizidir arkadaşlar. Yavaş yap. Balkona çıkabilirsin babam. Havuz da ileride, otoparkta dışarıda, bahçe içi engelliye de uygundur diyebiliriz. Çünkü böyle meyilli alanlar falan yapılmış. Sola çevir, sola çevir, sola çevir. Sola çevir. Evet. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, burası da bahse konu olan villamızın yatak odası. Altta da bir oda vardı. Gel baba, gel. Gel, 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 gel.
Evet. Benim kankim lan sen gitmiş kulaklıkları kaybetmiştin. Çıkçıkları. Arkadaşlar bunun aynısı da bu tarafta var. Biri burada. Bura Süleyman'ın, bura Rojda'nın.
Ali'nin diğeri Veli'nin.
Bura Süleyman'ın. Ulan Ali Veli olur mu oğlum? Sen ne ulan arkadaş? Bura Süleyman'ın, bura İlayda'nın. Bura Ayşe'nin, bura Süleyman'ın. Evet, orayı söyledik. Evet. Geldik. Bu rezervuarda sıkıntı var. Bekçi abiye söylüyorum. Arkadaşlar bu da ebeveyn banyonun, ebeveyn odanın banyosu. Ensuite banyosu ve fırkı geç. Evet. Geldik. <laughs> Bu odayı da gösterelim. Oda 3. Oda 3. Valla Ronay senle aram biraz bozulacak.
Ne?
Çünkü Ronay sen çok iyi dersin çalışmıyorsun. Bu Ronay valla çünkü matematiği ben gidiyorum hep oyun oynuyorsun sen. Arkadaşlar bu da evin üçüncü odası böyle örnek evdir. Onu da gösterdik değil mi Furkan? Burası da böyle üst kata çıkış merdiveni. Buradan da çatıya çıkış için lazım olursa oradan çıkılır kuleye. Burada evin dördüncü odası. Dördüncü odası sevgili arkadaşlar. Dördüncü odamız. Geç buraya Furkan. Geç bu balkonu da göstereceğiz. Evin dördüncü odası. Evin dördüncü odası. Bu balkonu tek göster. Balkonu göster. Ha, burayı göster. Balkonu göster. Çok da yayılıyorsun oralara drone mronla bu sefer yol yok diyorlar. Bir şey yok diyorlar. Ben sana diyorum ya evi göster babam. Yolu da var, her şey var. Şimdi biz drone yapıyoruz ya, doğruluk, doğru söylemek çok iyidir. Ama bazen Furkan'a diyorum ben doğru söylüyoruz, doğru çok iyidir. Adam yolu her tarafı gösteriyor. Bu sefer diyorlar yol yok. E ben ne yapayım? O zaman biz de hemen etrafı gösterelim. İşte Furkan. <laughs> Gel, gel. Gel Furkan. Hadi gel babam. Evet. Arkadaşlar saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.